Selef bir şey değil ki, mezhep değil ki bu arada. Selefilik kendisini zaman içerisinde son iki yüz yılda çıkmış, kendisinin selef yolunda olduğunu iddia eden bir mezhep. Sadece bu. Kendisinin selef yolunda olduğunu iddia ediyor. Ama bir insan kendisinin o yolda olduğunu iddia ederse selefilik olur mu? Ben de o zaman Muhammediye diye tarikat kurayım. Değil mi? Kadiriye, işte efendim Müceddidiye. Ben de bir tane tarikat kurayım, Muhammediye. Ben e, Muhammed Aleyhisselam'ın yolundayım. Bizim tarikatımız Muhammed Aleyhisselam'ın yolunda olan tarikat. Diğer tarikatlar başkalarının yolunda olan tarikatlar. E, böyle tarikat kurunca hemen ben Muhammed Aleyhisselam'ın yolunda bir tasavvuf kolu kurmuş oluyor muyum yani? Sen bir defa zaten selefe mensup olup olmadığını da bilmiyorsun. Bu sadece senin bir şeyin, e, ispatın, yani şey iddian. Ben de zımnen selefe mensubum. Benim de böyle bir iddiam var zaten. Zaten burada bunu tartışmamız gerekiyor. Yapılması gereken tartışma buydu. Neyse.